Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yedi Temmuz Çarşamba İstanbul Altılı tahminlerimizi değerlendirdik. sekiz koşulu bir program var. Altılı üçüncü koşudan başlıyor. Handikap on altı yamak bir yarış arkadaşlar. dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre çime çıkacaklar. dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Tabi zor bir mücadele. Birbirine çok denk bir grup arkadaşlar. Burada bir safkan çok dikkatimi çekiyor. Ama tabi yamak yarış olduğu için üzerindeki yamak ne yapabilir onu bilemiyorum. Onu kestiremiyorum arkadaşlar. Yoksa bir jokey olsa bunu banko bile önerebilirim. Alternatif banko. Risk almak isteyenler bu safkanı alternatif banko olarak da değerlendirebilir diyorum. Binini bir on bir, dört yüzünü yirmi yedi gibi müthiş hazırlıklara sahip arkadaşlar. Anneden Ebrar, babadan da arkadaşlar Uçan Oğlu temsilcisi. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Son koşusunda e, dördüncülük yaptığı yarışta arkadaşlar müthiş bir sprint attı. Tabi Kızım Derya e, önlerde tuttuğu için yetiştiremedi bu safkan arkadaşlar. yüz metre daha olsa bana göre yarışı kazanabilecek bir iyi bir sprintle geldi. Burada mesafe iki yüz metre daha uzadı arkadaşlar. Yarış derecesi de bir on sekiz içinde tamamladı. Bana göre çok tatminkar. İyi de bir hazırlığı var. Ben bu safkanı risk almak isteyen arkadaşlara alternatif banko olarak da önerebilirim arkadaşlar. Tabi dediğim gibi üzerinde bir jokey olsa ben banko bile atabilirim yani bu safkanı. Çok tutuyorum. Önde tuttuğum bir safkan arkadaşlar. sekiz numaralı Farmer Girl benim ilk olarak önereceğim safkan. Rakip hanesinde ise gene bin dokuz yüz çimini iki on içinde dördüncülük yaptı arkadaşlar. Bana göre kısalan mesafe çok daha lehine olacağını düşünüyorum. dört numaralı Sakarya Güzeli kısa mesafelerde çok daha iyi yarışları var arkadaşlar. İyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Ciddi rakip olur diyorum. Diğer bir önerebileceğim, gene öne alabileceğim bir safkan arkadaşlar. bin iki yüz sentetini bin iki yüz bir yirmi içinde beşincilik yaptı ama bana göre çimde de etkili yarışları var arkadaşlar. Ağır kilosuna rağmen bir numaralı Nakış da etkili olacaktır diye düşünüyorum. Öne alabileceğim, geniş oynayamayan arkadaşlara son olarak önerebileceğim safkansa arkadaşlar bin iki yüz çimini bir on sekiz içinde süratli giden bir yarışta arkadaşlar çok etkili bir yarış yapıp yarışı kazanmasını başardı arkadaşlar. Bildi yani yarışı kazanmayı. altı numara Reysanlı da bana göre bu koşuda Gelibolu temsilcisi elli dört kilo avantajını kullanarak bu grubu geride bırakabilecek bir dereceye sahip arkadaşlar.
Tabi dediğim gibi yamak bir yarış arkadaşlar. Geniş oynayan arkadaşlar, burada sürpriz arayan arkadaşlar bu koşuyu kapatabilir. Benim öne alabileceğim safkanlar bunlar arkadaşlar. Tabi geride kalan safkanlara da diyebilirsiniz. Yani işte Dağ Avcısı, Faranelli. Bunlar bana göre çok formda değiller arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi jokey olmuş olsa ben buradaki safkanları oynardım. Tabi geniş oynayan arkadaşlar bu koşuyu kapatabilir diyorum. Ve günün ikinci ayağı şartlı üç, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çime çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa son bin iki yüz çiminde kısa vadeye de yarıştı arkadaşlar. bir on sekiz içinde dördüncülük yaptı. Bana göre çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Bir numaralı Akıbet benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Rakiphanesinde ise sekiz yüz elli üç, dört yüz yirmi altı gibi çok iyi bir hazırlıklara sahip bir safkan arkadaşlar. üç numaralı Ufuk Baba da Berksoy temsilcisi Ahmet Çelik idaresinde çok ciddi rakip olur diyorum bu safkana. Ve diğer bir son olarak önereceğim safkansa arkadaşlar Kabakum'da üç yarış gördü. Anneden Demir Kır yavrusu, baba da baba Mevlüt arkadaşlar. Bana göre çime çıktı, bu safkana dikkat diyorum. Hazırlıkları da binini bir on bir, dört yüzünü yirmi dokuz. Diğer bir hazırlığı da arkadaşlar sekiz yüz elli dört, dört yüz yirmi yedi gibi iyi bir hazırlıklara sahip arkadaşlar. Ben bu koşuda da çok etkili bir yarış yapabilir diyorum. beş numaralı Karaman Baba'da etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Akın Sözü'nün idaresinde kulvarda bir çekmiş, dikkat diyor. Safkanlarında bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün üçüncü ayağı handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler iki bin metre sentetik piste çıkacaklar arkadaşlar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. Benim bu koşuda bankomu önermek istiyorum. Son koşusunda Ankara kum pistinde iki binin iki on içinde ikincilik yaptı arkadaşlar. Bu safkan İstanbul'da iki sentetik gördü. Bir birincilik, bir ikincilik var arkadaşlar. Ve birinciliği yaptığı yarışta da geçtiği safkan Gödek gibi kaliteli bir safkan arkadaşlar. Ben bu yarışta çok etkili bir yarış yapıp bu yarışı elli kilo avantajıyla yarışı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. yedi numaralı The Punisher benim bankom arkadaşlar. Ve günün dördüncü ayağı. Kısa vade sekiz dört yaşlı Araplar bin beş yüz sentetik piste çıkacaklar. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son uzun çim yarışı sizi aldatmasın. Grup bir grup yarıştı. Bu pistte bin dört bin beş yüzde bir kırk gibi iyi bir dereceyle grup iki kazanmışlığı var. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diyorum. altmış iki kiloya rağmen Kazbek temsilcisi bir numaralı Onur Kağan benim ilk olarak önereceğim safkan. Tabii tek bir rakibi var bana göre arkadaşlar. Yarışı çok önde yalnız kalırsa üç numaralı Koray'da Kaysberg temsilcisi gene bu safkan da bu safkana rakip olur diyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Ve günün beşinci ayağı. Şartlı dört, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre çime çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa bir önceki koşusunda bin dokuz yüz çimli ağırında iki sıfır dokuz gibi iyi bir dereceyle dördüncülük yaptı arkadaşlar. Uçan Bey temsilcisi altı numaralı Zeki Dayı benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum Akın Sözen'in idaresinde. Rakip olarak da tabi grup iki yarışta bin dört yüz çim bir otuz içinde sekizincilik yaptı ama bana göre bu, bu grup biraz sertti. Bu grup da çok daha müsait bir grup arkadaşlar. Kulvarda bir çekmiş Gökhan Kocakaya idaresinde iki numaralı Sakal Aydın da bana göre bu safkana çok ciddi rakip olacaktır diye düşünüyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün son ayağı arkadaşlar. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çime çıkacaklar. on iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. beş numara ve on numaralı safkanlar ekürü koşacaklar. Diğer bir ekürü ise sekiz numara ve dokuz numaralı safkanlar ekürü iştirak edecekler. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa bu safkana özellikle dikkat diyorum arkadaşlar. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Tabi son yarışında e, çok e, etkili olamadı ama ben bir önceki yarışı e, bin dokuz yüz çim ağırlığını iki sıfır dokuz içinde dördüncülük yaptı. Ben temsilcisi çimde çok farklı bir safkan arkadaşlar. altı numaralı Gökçekent Ayabakan temsilcisi elli kilo avantajıyla benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Rakiphanesinde ise gene son yarışlarında Kabakum'da koştu. iki binini iki yirmi üç gibi müthiş bir dereceyle geliyor. Bana göre bu safkanda bu saf çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum. dört numaralı Karaçetin de Akın Sözen idaresinde bu safkana çok ciddi rakip olur diyorum arkadaşlar. Ve yine bu pisti çok seven elli kilo avantajıyla diğer bir önerebileceğim safkan mesafeye yatkın bir safkan yedi numaralı Şehlevent de ihmale gelmeyecek bir safkan arkadaşlar. Ve gene son yarışlarında etkili olamadı ama bu grubu geçebilecek kaliteye sahip takibimizde olan bir safkan arkadaşlar. bir numaralı Şahin Şevket de ihmale gelmeyecek bir safkan ağır kilosuna rağmen. Ve öne alabileceğim son olarak da arkadaşlar bir önceki koşusunu çok beğenmiştim. Son yarışında çok etkili olamadı ama müthiş bir sprint attı bin sekiz yüzde ve bu mesafede de bin dokuz yüz arkadaşlar. Ters bir yarış gelebilir. üç numara yarışsa da geniş oynayamayan arkadaşlara önerebileceğim son safkan arkadaşlar. Tabi dediğim gibi handikap on beş yarış. Bu koşuda iki ekürü çıkardıktan sonra on safkan kalıyor. on safkan kalıyor arkadaşlar. Ben geniş oynayanlara bu koşuyu kapatmayı öneriyorum. Bugünkü İstanbul tahminimiz de bu şekilde arkadaşlar. Umarım başarılı bir gün geçiririz.
Son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.